Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bir önceki dersimize göre daha farklı bir şey yapacağız. Girilen bir sayının basamaklarının değerlerini toplayacağız. Bunu en basit, en kısa yoldan şekilde yapacağız. Öncelikle string tipinde ben bir değişken oluşturuyorum. Adına sayı diyeyim. Şimdi bu sayı değişkenini kullanıcıdan alalım. Console.write lütfen bir sayı giriniz. Şimdi bu sayıyı aldık. String tipinde olduğu için bunu bir parse etmemize gerek yok. O yüzden sayı eşittir console.readline dememiz yeterli olacak. Şimdi ben bu sayıyı aldım ama bu sayı gerçekten sayı mı değil mi onu anlamam lazım. Çünkü kullanıcı şu şekilde bir şey girebilir. 5K 6 7 gibi. Bu bir sayı değildir sonuçta. Çünkü arada harf var. Bunun kontrolünü yapacağız. O yüzden string tipinde tanımladım. If int nokta try parse. Burada deneme işlemi yapacak. Şu şekilde burayı açayım. Şimdi biz bu int try parse içine iki parametre gireceğiz. Birinci parametremize gelecek hangi değeri, yani hangi değeri kontrol edecek, sayı değerini. İkinci parametre ise out deyip bir sonuç belirtmemiz lazım. Buraya sonuç diyelim. Bunu döndürecek çünkü sonuç olarak. Şimdi buraya doğal olarak bizim bir değişken oluşturmamız lazım. İsmi de nedir? Sonuç. Buraya geliyoruz. Eğer bizim girilen değer sayı ise console.writeLine girdiğiniz değer sayı. Eğer değilse else buraya girdiğiniz değer sayı değildir yazsın. Sayı değildir. Şimdi buraya bir de console.readkey koyalım. Hemen bir deneyelim. Pardon, F5. Girelim bir sayı 25. Girdiğiniz sayı değer sayı demiş. Bir de tam tersini girelim. Bir harfli bir şey girelim. 25K2 olsun. Gördüğünüz gibi değer değildir diyor. Daha doğrusu sayı değildir olacak burası. Şimdi buradan tekrar yola çıkalım. Ben öncelikle girdiğim sayının kaç basamaklı olduğunu bulmam lazım. O yüzden sayı eşittir sayı nokta to string nokta length.
Nokta toString nokta length dedik. Tabi bu sayı olmayacak, sonuç olacak. Sonuç. Şimdi biz burada ne yaptık? Eğer girdiğimiz sayı değer sayı ise gerçekten, yani harf yoksa içinde, bunu buraya aldı. Sayının kaç basamak olduğunu öğrenmek için biz bunu toString metodunun length yani kaç karakter olduğunu boyutunu öğrenmek için length'i kullandık. Yani kaç basamaklı olduğunu bulmak için. Bunda sonucu aktardık. Yani bizim sonuç artık 3 basamaklıysa 3 olacak burası. Buna göre işlem yapacağız. Şimdi for bizim değerimiz ne kadar dönecek? Sonuç kadar. Yani artık kaç basamaklıysa. Yine sayı değişkenini, yani girilen değerin toString metodunun içinde biz bu sefer substring dediğimiz bir metot var. Onu kullanacağız. Buraya iki değer parametre giriyor. Birinci parametreye hangi değeri bulacağımız, yani mesela 1, 2, 3 girdik. 1 0 oluyor. 2 1 oluyor. 3 2 oluyor. Yani 0. indeksteki, 1. indeksteki ve 2. indeksteki gibi düşünebilirsiniz. Buraya o değeri giriyoruz. O yüzden buraya i yazıyorum. Çünkü i sıfırdan başlıyor. Sıfırdan 1, 2 artık kaç defaysa dönecek. Buraya ise 1 yazıyoruz. Çünkü 0. indeksten başlayıp bir karaktere gidecek. Yani şuraya ben 256 yazarsam 0. indekste ne var? 1. Pardon 2. O zaman 2'yi alacak. Ben buraya 2 girseydim bir yerine o zaman 25'i alacaktı. 3 girseydim 256'yı alacaktı. Bu her seferinde döndüğünde 0 olduğunda 256 tekrar girelim. 0 olduğunda önce 2'yi sonra 5'i döndükten sonra 1 olacak. Sonra birinci indekse ne var? 5. Sonra ikinci indekse ne var? 6. Bu şekilde döngü artık kaç basamaklıysa o kadar dönecek. Ardından <clears throat> bunu bir değişkene atamamız lazım ama ondan önce bu değeri artık bizim bir sayıya da çevirmemiz lazım. Çünkü toplama işlemi yapacağız. Metinler içi arasında bir toplama işlemi yapamıyoruz matematiksel işlem olarak. Buraya o zaman ne yapmamız lazım? Int nokta parse yapmamız lazım. Bunu da bir değişken atayalım. Temp2 adında bir değişken atayalım. Buraya o zaman bizim ne oluşturmamız lazım? Temp2 diye bir değişken. Ardından benim buraya temp diye bir değişken daha oluşturmam lazım. Temp eşittir temp 2 2 artı temp.
Benim o zaman temp'im ne olması lazım? İlk değeri 0 olması lazım. Int temp eşittir 0. Şu an ne yaptım? Buraya geldi 5. 5'i 0'la topladı. Temp 5 oldu. Buraya geldi 4. 5 burada vardı. 4 daha 9. Bu şekilde burası 2 olacak. Pardon. Temp olacak. Bu şekilde ben çıkan sonucun değerini bulacağım. Eğer sayıysa ve toplamın sonucunu öğrenmek istiyorsam yapmam gereken girilen sayı, şuraya sayı yazalım. Artı. Buradaki artı toplama anlamında değil, birleştirme anlamında. Yani sayı, girdiğim sayı kaç? 55. 55'i buradaki yazacağım yerle yan yana getirecek. Sayı sının rakamları basamak değerlerinin toplamı ne olacak? Artı temp olacak. Temp değerini gelip buraya yazacak. Şimdi bakalım. F5 dedik. Ben 368 girdim. Ne olacak sonuç? 3, 6 daha 9, 8 daha 17. 368'in basamak değerlerinin toplamı doğru verdi. Sayısının sığının. Tekrar çalıştıralım. Ne oldu? 15, 23. Gördüğünüz gibi basamak değerinin toplamı 23. Bu şekilde arkadaşlar ben normalde basamak değerini bulmak için ben bunu işte modunu alıp sonra 100'e bölüp veya 10'a bölüp bu şekilde işlemler yapacağımı öncelikle bunu string ifade gibi kullanıp daha sonra length metodundan yararlanarak bunun kaç basamak olduğunu bulup ve substring metoduyla da her basamağın değerini alıp işlem yaptım. Bu dersimizde iki tane yeni metot gördük. Birisi substring, diğeri ise tryparse. Bu metotlar gördüğünüz gibi çok işimize yarayabiliyor böyle ifadelerde. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.